Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü şarkıcı Bengü geçtiğimiz gün çocuklarıyla görüntülendi. Muhabirlerin sorularını ayaküstü kısaca yanıtlayan Bengü, hem şarkı hazırlığı hem konserler devam ediyor. Geriye kalan zamanımda da çocuklarımla birlikteyim. Her şey yolunda dedi. Güzel şarkıcı Bengü iki bin on sekiz yılında Selim Selimoğlu ile hayatını birleştirmişti. Çift bu evliliği Zeynep ve Selim adında iki çocukla taçlandırdı. Hem işine hem de ailesine yetişen Bengü Hanım'ı takdir ediyoruz. Mutluluğu daim olsun inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.